Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere göbek düşmesi hakkında bilgi vereceğim. Modern tıpta göbek düşmesi adı bir tabir olmadığı için çoğu insanlar bu derdine derman bulamamaktadır. Göbek neden düşer, nasıl düşer öncelikle size onu anlatacağım. Bir insan aşırı ağırlık kaldırırsa, dengesiz ağırlık kaldırırsa, yüksek yerden atlarsa, bir şeyden çok korkarsa, korku anında, aşırı panikte, aşırı stresten dolayı mesela bir şeyi çok kafasına takarsa göbeği düşer. Göbeği düşen insan göbeğinin düştüğünü nasıl anlar? Göbeği düşen insanlarda dört ana belirti vardır. Birincisi yorgunluk. Sürekli yorgun olur. İkincisi halsizlik. Sürekli halsiz olur. Üçüncüsü uykusuzluk. Ne kadar uyursa uyusun daima uykusuzdur. Dördüncüsü de depresyon olur. Sürekli kendini böyle kötü hisseder, bunalımda hisseder. Ve bunun dışında e, erkeklerde göbeği düşen erkek çok sinirli olur. Göbeği düşen kadın hamile kalamaz. Hamile olsa bile üçüncü veya dördüncü ayda çocuğunu düşürür. Göbeği düşen insanlarda, bazı insanlarda da farklı belirtiler vardır. Bunlar göbekte su toplama, aşırı gaz, şişkinlik, kabızlık, e, yemeklerden tat alamama gibi belirtiler vardır. Bir de fiziki olarak göbeği düşen insanların omuz başları böyle düzgün ve dik durmaz. Daima içe doğru kapanık olur. Böyle bu şekil dururlar. Şuralara çukur olur, göğsü kapalı olduğu için ve bazı insanlarda nefes darlığı da olur göbeği düşünce. Bir de sırtta şu şekil göbeği düşen insanın sırtı şu şekil düz durmaz. Daima böyle durur, eğri durur. Bu gibi durumlar eğer sizde varsa göbeğiniz düşmüş demektir. Herhangi bilgi almak için, soru sormak için bizleri arayabilirsiniz. Sizlere her türlü yardımcı olabiliriz. İyi günler diliyorum. İyice nefes al. Ver abi nefesi. İyice ver. Şu anda göbeğini attığını hissedeyim sen.
Heh.
Nerede atıyor abi?
Şuralarda bir yerde.
Nerede atıyor?
Tamam şuralarda.
Ha, göbek deliğinde atmıyor.
Yok.
Değil mi?
Yok.
Bak şurada göbek atıyor burada. Doğru mu?
Evet. Doğrudur.
Burada ağrı var mı?
Fazla yok.
Ha, burada.
Ha burada var.
Ha, burada var.
Ha var.
Göbeği aynı zamanda hem yukarı kalkmış hem bu tarafa gelmiş abi.
Evet. Doğrudur abi.
Ha, göbeği yerinde atmış şu anda.
Doğrudur abi.
Aynen abi. İyice al. Nefesi. Ver nefesi. Ver, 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 ver. Göbeğin attığını hissedeyim sen.
Hı.
Nerede atıyor?
Elin altında tam parmağı.
Tam parmağımın altında.
Parmağı ha.
Hissediysen değil mi?
Hı.
Tamam abi. Az önce burada ağrı vardı. Şu anda burada ağrı var mı?
Yok şu an yok.
Gitti mi?
Geçti abi.
Tamam. Peki burada ağrı var mı?
Yok.
Buradaki ağrı da gitti.
Gitti abi.
Elhamdülillah çok şükür göbeği içine geldi. Allah şifa versin abi.
Allah razı olsun.
Audio Jungle.